Saygıdeğer yöneticilerimiz, öğretmenlerimiz, değerli velilerimiz ve sevgili arkadaşlar. İstiklal Marşı'mızın kabulünün yüz ikinci yıl dönümünü ve İstiklal Şairimiz Mehmet Akif Ersoy'u anma amacıyla dört C sınıfının düzenlemiş olduğu programa hepiniz hoş geldiniz.
Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk, İstiklal Şairimiz Mehmet Akif Ersoy ve tüm şehitlerimizin manevi huzurunda sizlere bir dakikalık saygı duruşuna ve ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Çekilen tetiklerden, kaynayan hedeflerden bir marş yarattı Akif o yiğit yüreğinden. Bağımsızlık türküsü, kurtuluşun destanı. Bunu gece değiştir, söyle yaşat atanı. Günün anlam ve önemini belirten konuşmayı yapmak üzere sınıf öğretmenimiz Buse Bulut'u sahneye davet ediyorum.
Saygıdeğer yöneticilerim, değerli öğretmenlerim, sevgili öğrenciler. Bugün İstiklal Marşı'nın Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edilişinin yüz ikinci yıl dönümünü ve İstiklal Şairimiz Mehmet Akif Ersoy'u anma dolayısıyla toplanmış bulunuyoruz.
İstiklal Marşı'nı anlamak ve anlatmak için onun hangi şartlarda yazıldığını bilmemiz ve onu bu çerçevede değerlendirmemiz gerekir. Osmanlı'nın dağılma sürecine girmesiyle başlayan sıkıntılar, dünya devletlerinin milletimize esir etmesi ve ülkemizi istila etmeleriyle devam etti. Bunun sonucunda da milletimiz canını, dinini, namusunu, geleceğini, kısacası her şeyini kurtarmak için Kurtuluş Savaşı'nı başlattı. Sefaletler ve imkansızlıklarla devam eden Kurtuluş Savaşı yüz binlerce şehit verilmesiyle kazanıldı ve ülkemiz düş- düşman işgalinden kurtulup bağımsızlığını kazanmış oldu. Meclis kurulduktan sonra da her bağımsız milletin olduğu gibi bizim de birlik ve beraberliğimizi sağlayacak, ordumuza güç verecek, vatanımızı kurtarmak için çektiğimiz acıları ve gösterdiğimiz kahramanlıkları hatırlatacak bir marşımız olması gerektiği fikri ortaya çıktı. Bunun için büyük para ödülü olan bir yarışma, o dönemin Milli Eğitim Bakanlığı olan Maarif Vekaleti tarafından düzenlendi. Yarışma sonucunda da o günleri bizzat yaşayan ve yaşadıklarını en güzel şekilde anlatan Mehmet Akif Ersoy'un şiiri birinci olmuştu. Mehmet Akif ise bu şiiri milletimize armağan ederek büyük para ödülünü de kabul etmemiştir. İşte Mehmet Akif'in bu şiiri on iki Mart bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde de resmen İstiklal Marşı olarak kabul edilmiştir. O günden beri içimizdeki vatan sevgisinin sönmemesi için İstiklal Marşımızı okur, o günleri unutmamaya çalışırız. Bizler de atalarımızın binbir zorlukla kazandığı istiklalimize sahip çıkmalı ve onları her zaman şükranla anmalıyız. Sözlerimi yüreğimizde yer etmiş Mehmet Akif Ersoy'a ve her satırında bizlere hürriyetimizi hissettiren İstiklal Marşımıza minnettarlığımı sunarak bitiriyorum.
Öğretmenimize teşekkür ederiz. İstiklal Marşı devletin, milletin, bağımsızlığın simgesidir. Onu dinlerken tarihimizin şanlı sayfalarını anımsarız. Bağımsızlığımızın ne kadar değerli olduğunu düşünürüz. Kendimize saygı duyar, kendimize güveniriz. İstiklal Marşımızı ya sessizce dinler ya da coşkuyla gür bir sesle söyleriz. Şimdi İstiklal şairimizin marşımızı nasıl yazdığını anlatan videoyu izliyoruz. İyi seyirler dileriz.
Suphi Bey'in rica mektubunu geri çevirmişsiniz. Oysa ben söz verdim üstad. Siz yazmazsanız ben yazacağım. Ancak yanımda olun ki sizin ilhamınızdan bir nebze olsun nasipleneyim.
Bir de para mükafatı konulmuş. Ben milletim adına yapacağım işte nasıl mükafat kabul edebilirim?
Durun bakalım. Bir yolu bulundu elbet.
Ben ezelden beridir hür yaşadım. Hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış? Şaşarım.
Yazıyor, yazıyor. İstiklal Marşı'nı, milli mücadele şiirini yazıyor. Alır mısın teyze? İstiklal Marşı'nı, milli mücadele şiirini yazıyor.
Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner, aşarım. Yırtarım dağları, yırtarım dağları. Enginlere sığmam, taşarım.
Mehmet Akif'in kırk sekiz saatte tamamladığı İstiklal şiiri meclis kürsüsünde iki kere okutuldu. Mebuslar büyük bir coşku ile ayakta alkışladılar. Sevinç ve coşku ile galeyana gelen topluluk içinden Mehmet Akif utanarak ayrılmıştır. Mehmet Akif kendisine verilen ikramiyeyi kabul etmemiş ve Darül Mesai'ye bağışlamıştır. Ayrıca Mehmet Akif şu açıklamalarda bulundu. O şiir benim değil, milletin malıdır. Allah bir daha bu millete İstiklal Marşı yazdırmasın.
Damarımızdaki kan, bileğimizdeki güç, bu ulusal sesleniş, bu ulusal bir övünç. Cesur ulusumuzun gönlüne doğdu bu marş. Bu bizim marşımızdır. Söyle, haykır arkadaş. Arkadaşlarımız Öykü Nil Nadastepe ve Beril Sencer'i Bayrak adlı şiiri okumak üzere sahneye davet ediyorum.
Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü, ışık ışık, dalga dalga bayrağım, senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım. Seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım. Dalgalandığın yerde ne korku ne keder, gölgen de bana da bana da yer ver. Sabah olmasın, günler doğmasın, ne çıkar? Yurda ay yıldızının ışığı yeter.
Savaş bizi karlı dağlara götürdüğü gün Kızıldağ'ında ısındık. Dağlardan çöllere düştüğümüz gün gölgene sığındık. Ey şimdi süzgün rüzgarlarda dalgalı, barışın güvercini, savaşın kartalı, yüksek yerlerde açan çiçeğim, senin altında doğdum, senin altında öleceğim. Tarihim, şerefim, şiirim, her şeyim. Yeryüzünde yer beğen, nereye dikilmek istersen söyle seni oraya dikerim.
Arkadaşlarımıza teşekkür ederiz. Marşımız Kahramanlar Destanı. Gönülden oku, benimse. İstiklali, hürriyeti, ruhu anlatır. Bu marş benimse. Milletin tarih ve öyküsünü bu nesle yansıtan değer. Dillerin, kalplerin coştuğu bu dizeler her şeydeler. Arkadaşımız Erdem Arabacı'yı Mehmet Akif Ersoy ile ilgili anıyı paylaşması için sahneye davet ediyorum.
Üstad uzun bir hicretten sonra memlekete dönmüştü. Gurbet illerinde sevgili yurdunun hicran ve hasreti onu yakmış, kavurmuştu. Ciğerleri şişmiş, vücudu zayıflamıştı. Beyoğlu'nda Mısır apartmanının loş ve sakin bir odasında son günlerini yaşıyordu. Sevdiği bazı öğrencileri onu ziyarete gelmişlerdi. Milli mücadele günlerinden bahsediliyordu. Konu İstiklal Marşı'na intikal etti. İstiklal Marşı denilince üstadın gözleri büyümüş ve parlamıştı. Öğrencilerinin yardımıyla doğruldu ve anlatmaya başladı.
İstiklal Marşı. O günler ne samimi, ne heyecanlı günlerdi. O şiir, milletin o günkü heyecanının bir ifadesidir. Binbir fecai karşısında bunalan ruhların beklediği bir zamanda yazılan o marş, o günlerin kıymetli bir hatırasıdır. O şiir bir daha yazılamaz. Onu kimse yazamaz. Onu artık ben de yazamam. Onu yazmak için o günleri görmek, o günleri yaşamak lazım. O şiir artık benim değildir. O milletin malıdır. Benim millete karşı en kıymetli hediyem budur.
Bunu söylerken üstad yorulmuştu. Onu yavaşça yerine oturttuk. Öğrencisi sordu. Hocam, İstiklal Marşı'nı niçin safhate koymadınız?
Ben onu millete hediye ettim. Artık o milletindir. Benimle alakası kesilmiştir. Zaten o milletin eseri, milletin malıdır. Ben yalnızca gördüğümü, hissettiğimi yazdım. Allah bir daha bu millete İstiklal Marşı yazdırmasın.
Arkadaşlarımıza teşekkür ederiz. Türk milleti tutsak yaşayamaz. Bir kişi bir ocak kalsa da bağımsızlığını koruyacak, bağımsızlığının simgesi, kanının rengi olan bayrağını dalgalandıracak ve daima gür sesiyle söyleyecektir. Şimdi de sizi milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy'u anlatan videoyu izlemeye davet ediyorum. İyi seyirler.
Bu kar sadece dağları mı örttü? Bastığınız yer sadece toprak mı? Peki bunlar sadece birer harf mi? O sadece bir şair mi? O, İstiklal Marşı'nı satmayan adam. O, asırlardır yaşayan bir milleti tek bir cümleyle anlatan adam. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
Korkma.
Korkma.
Korkma!
Korkma.
Korkma. Korkma. Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir o benim, milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarım sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhattim var. Uğulusun, korkma. Nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar.
Arkadaş, yurdumu alçaklığa uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca yakın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı.
Kim bu cennet vatanı uğruna olmaz ki feda? Şu eda Fışkıracak toprağı sıksan şu eda. Canı, cananı, bütün varımı alsın hüda, etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Ruhumu senden, ilahi, şudur ancak emeli, değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetleri değilimin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli.
O zaman vecde bir secde eder varsa taşım, her ceryandan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhum mücerret gibi yerden naşım, o zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Arkadaşlarımıza teşekkür ederiz. Bir sestir o hakkı, istiklali, direnci haykıran bir ses. Bütün zaferlerimizi mısra mısra soluklayan nefes. Şahlandırır milli mücadele ruhunu ortaya döker. Vatanıma saldıran köpeğinin dişlerini kökünden söker. dört C sınıfı öğrencilerinin oratorya gösterisini izliyoruz.
Yenilmişti ordularımız, yıkılmıştı Anadolu, yıllarca gözyaşı dökmüştü analar, cephelerden dönmeyen kanalı kuzuların ardından.
Cebren ve hile ile aziz vatanımın bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmıştı. Memleketimin her köşesi bir fiil işgal edilmişti. Ve al sancak ve bu şafaklarda yüzen al sancak. Korkuyordu bu şafaklarda yüzyıllar.
Korkma!
Korkma! Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüter en son ocak. Dört bir yanını memleketimin sarmıştı düşman sürüleri. Harap olmuştu bahçeleri, viran olmuştu bağları. Bülbül ötmez, güller açmaz olmuştu ve bayrak. Kederliydi, düşünceliydi. Asıktı çehresi, çatıktı kaşları.
Çatma! Kurban olayım çeneni ey nazlı hilal! Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal!
Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Nasıl tutsak olurdu bu vatan? Nasıl tutsak olurdu bu gök? Nasıl tutsak olurdu bu dağ, bu taş, bu ova? Bu vatanda, bu dağda, taşta, bu ovada yaşayan bu millet.
Tutsak olmazdı ya ama düşman tüm gücüyle, kuvvetiyle tutsak edeceğini sanarak gelmişti bu milleti. Ve sarı saçlı mavi gözlü bir kahraman çıktı ortaya. Haykırdı tüm dünyaya.
Geldikleri gibi
Gittiler de zincir vuramadıkları milleti gördüklerinde.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım.
Ve çelik medeniyetinin çelik ruhlu insanları ölüm yağdırdılar garbın afakında.
Dünyanın dört bir yanında milli yurdumu kuşatmaya gelmişti alçaklar. Vatanımı parça parça bölmeye gelmişti. Topla, tüfekle. Fakat Garbın evladının tek silahı iman dolu göğüsleridir.
Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar, benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanım doğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar.
Namuslu ve şerefli insanlar yaşardı bu diyarlarda. Herkes için de özgürlük, adalet ve hürriyet. Şimdi ise dünyanın dört bir yanında memleketimi dağıtmaya, dağıtmaya gelmişti alçaklar.
Arkadaş, yurduma alçakları uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın.
Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak, eğer uğrunda ölen varsa vatandır.
Ben size savaşmayı değil, ölmeyi emrediyorum.
İtiraz etmediler. Hayatlarının bağrında düştüler toprağın kara bağrına.
Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı.
O zaman Mehmet Akif'in yükselen sesi vatan semalarında böyle bir zamanda gürledi. Sanmıştı ki tek dişi kalmış canavar. Sahipsizdi bu topraklar. Sanmıştı ki kalmamıştı bu cennet vatana feda olacak canlar.
Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda?
Şüheda fışkıracak toprağı sıksan şüheda.
Düşman çizmeleri mi çiğneyecekti vatanımı? Susacak mıydı ezanlar memleketimin göğünde ve al bayrağım inecek miydi bu şafaklardan? İnmeyecekti.
Ey gözlerin ışığı, ey gönüllerin baharı bayrak, ebediyen dalgalanmalısın artık göklerde.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkma yok, izmihlal.
Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet, hakkıdır hakkı zaman milletimin istiklal.
Arkadaşlarımıza teşekkür ederiz.
Programımız burada sona ermiştir. Bizimle birlikte olduğunuz için teşekkürler.